Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz efendim. Yepyeni bir videoda öncelikle halinizi hatırınızı sormak isterim. Umarım keyfiniz, haliniz, hatırınız yerindedir. Dün E3 fuarının yaklaştığını, Back 4 Blood isimli oyunu anlattığım yılın beklenen zombi oyunu isimli videoda bahsettim. E3 fuarı yakın dedim. Normalde fiziksel yapılıyor ama bu sene dijital olacak. Neden? Korona illetinden diye söz ettim efendim. Tabii ki E3 fuarının gelişiyle birlikte önümüzdeki günlerde ve haftada birçok oyun duyurusu ve daha öncesinde duyurulmuş oyunların da yeni oynanış görüntülerini, belki çıkış tarihlerini ve dahasını öğreneceğiz, göreceğiz efendim. Beklentiler haliyle yüksek olunca ister istemez insanlar geçmişte duyurulmuş bazı oyunları da acaba yeniden görür müyüz düşüncesine kapılıyorlar. Onlardan bir tanesi de benim. Şimdi size bir sorum var. İyi grafikli oyun ama gerçekten iyi grafikli oyun denilince aklınıza neler geliyor? Ben şöyle biraz internette araştırma yaptım ve genel olarak özellikle Türk oyuncusunun aklına birinci sırada, hani genel kitleden konuşacak olursak GTA 5 geliyor efendim. Özellikle PC versiyonunun grafiklerine oldukça düşmüş insanlar. Sonra modlar falan çıkmış. Çok çok daha beğenmişler. Onun üzerine efendim ne geliyor? Red Dead Redemption 2 geliyor. Arthur Morgan'ı, onun hikayesini kim unutabilir ki? Değil mi? Bunun üzerine sağ olsun Enis'in de ayda bir, iki ayda bir bizim başımızın etini yiye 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 başımıza kalktığı neyi var? Witcher var efendim. Witcher 3. Witcher 3 ile birlikte birçok oyuncu Witcher evrenini tanıdı. Witcher 3'ün grafikleri hakikaten çevre grafikleri, karakter vesaire detayları, dünyası inanılmaz güzeldi. İnsanlar Witcher'la grafik seviyesini bir tık daha yukarı taşıdılar. Sonra babaların babası Kratos baba geldi. God of War'la PlayStation'da şov yaptı. Aldı grafiği bir başka çatıya taşıdı. Sonra efendim Last of Us Part 2'den Last of Us Part 2 geldi. Last of Us Part 2'den önce de Uncharted geldi. İşte bu ve dahası birçok şöyle durayım. Dahası birçok oyunla birlikte inanılmaz grafiklere sahip oyunlar gördük geçtiğimiz nesilde biliyorsunuz. Şimdi 5 ay öncesinde öyle bir oyun duyuruldu ki, hatta duyurulduğu zaman şey demişliğim var canlı yayında. Lan mümkün değil böyle çıkması ya. Mümkün değil dediğim bir oyun var. Gelin onu bir izleyelim. Oyunumuzun adı ne biliyor musunuz? Efendim oyunumuzun adı Crimson Desert. Hadi bir izleyelim. Hani o oyundakiler grafikse bu ne? Ne bu? Bu başka bir şey çünkü. Dersin İrlanda'da tepeden fotoğraf çekmiş eşşoğlu eşekler 8K kamerayla. Bir izleyin. Sonra en son ben yorumlarımı yapacağım. Sonra da sizden yorumlar ve video yorumlar kısmında eleştirilerinizi ve yorumlarınızı bekleyeceğim.
Şuna baksana. Ulan benim pardüsüm gerçek hayatta bu kadar gerçekçi rüzgarda oynaşmıyor ya, oynamıyor. Ben gerçek hayatta bu kadar gerçekçi nefes alıp veremiyorum, böyle duman çıkmıyor. Lan gerçek hayatta gece gündüz bu kadar gerçekçi gece gündüz olmuyor ya. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Burada durdurmazsam olmazdı. Az önce video böyle bir donar gibi oldu. Orada benim bilgisayarım kastı bu arada. Yani arkada render yapıyor bir anda. O bir kastı, bilginiz olsun. Hani videoda ufak FPS düşüşleri var. Evet, o video ile alakalı. Ama az önce bir takıldı ya. O benden kaynaklı, aklınızda bulunsun.
Abi God of War, Skyrim, Witcher akraba evliliği yapmışlar gibi. Bir partide bir araya gelmişler ve akraba evliliği yapmışlar. Yani akraba evliliği olmuş yani başka... Bu neymiş? Neymiş la bu? Hay maşallah. Maşallah. Crimson Desert. Evet. Kış 2021'de çıkacak dendi. Korona morona derken itelediler. 2022, 2023, belki 24'e kadar yolu var. Şimdi arkadaşlar grafikleri gördünüz. Bakın bir sahne açacağım. Hakikaten gerçek hayattan daha gerçekçi yerleri var bu oyunun. Yani benim gördüğüm kadarıyla. Şurada bir sahne var. Bakın karakter burada taşın içinden geçiyor, görüyorsunuz. Şu sahne. Bakın burada karakter bu iki taşın içerisinden geçerken nasıl böyle hissederek geçiyor. Geçen Moda'dayız. Kadıköy Moda'dayız. Ben de iki taşın arasından geçtim. Lan bu kadar gerçekçi değil yani. Böyle iki tane dikili taş değildi de. Moda sahildeydik. Bir şeyler aldık. Ayıptır söylemesi. Hot dog aldık. Yiyoruz. Yolda yürüyoruz Erol'la birlikte. Böyle iki tane taş değildi. Böyle iki tane yerde kale yaptığımız taşlar vardır ya. Ben de arasından geçtim. Hiç böyle bir şey olmadı yani. Bu inanılmaz bir şey. Az önce izlediğimiz fragman aslında koysan bir animasyon CGI film gibi insanlara izletebileceğin böyle hani eski çağlarda geçen bir hikayeyi anlatacakmış gibi. Ejderhalar, şövalyeler, büyücüler, efendime söyleyeyim işte etrafa kaçışan halk, ortalık bir kaos ortamı vesaire aslında yedirebileceğin bir animasyon filmi gibi. Ama bu oyun. Bu oyunu yapan firmanın adı Pearl Abyss. Black Desert Online adında bir oyun vardır, rol yapma oyunu. O oyunu yapan ekibin yaptığı bir oyun. Şimdi bu oyunda açık dünya desem var. At biniyoruz desem var. Ejderha biniyoruz desem var. Efendim söyleyeyim eşek biniyoruz desem var. Var oğlu var.
Savaş dinamiklerinde istersen büyücü oluyorsun, istersen işte hikayenin gidişatına göre işte kendin bir karakter oluşturuyorsun. RPG oyun bu sonuçta, bir rol yapma oyunu. İşte şövalye olabiliyorsun, büyücü olabiliyorsun vesaire. Farklı farklı insan türleri var, farklı farklı ırklar var. Onlarla işte etkileşime geçebiliyorsun. Bir hikaye kurgusu var. Bu hikaye kurgusu bildiğiniz öyle basit yazılmış bir hikaye değil. Arkada gerçekten üzerinde çalışılmış bir ana hikayesi var. İnanılmaz büyük bir dünyası, yakın dövüş ve uzak dövüş dinamiklerinin hani aşina olduğumuz ve sevdiğimiz işte God of War'ı anımsatan, ne bileyim hani tur tabanlı değil de yakın zamanda oynamışsınızdır diye düşünerekten söylediğim hani Final Fantasy 7 Remake'deki gibi, Nioh'taki gibi, işte Sekiro'daki gibi, Dark Souls demeyelim de Sekiro'daki gibi hani aktif şekilde düşmana kılıç vurabildiğiniz ve bunu hissedebildiğiniz oynanış dinamiklerine, yakın dövüş dinamiklerine sahip olan, gerçekten çevresiyle, çevre grafikleriyle, manzarasıyla, karakter detaylarıyla inanılmaz gözüken bir oyun. Yani şuna baksanıza, şu manzaraya falan. Hakikaten bir kasaba gerçekte varmış da buraya fotoğrafı çekilmiş konulmuş gibi. Şimdi bu oyun 2020 yılında oyun ödüllerinde tanıtıldı. Şimdi bu oyunu ben neden 5 ay sonra gündeme getirdim onu söyleyeyim. Bir ya da 2 gün içerisinde E3 fuarında PC Game Show, hatta Yaz Oyunları Festivali diye paylaşılacak. Böyle bir etkinlik yapılacak. Oyunun Yıldızları ödülünü Geoff Keighley isminde bir abimiz yapıyor. Oyun dünyasının yabancı tarafta özellikle çok çok tanınmış bir ismi. Kendisi Yaz Oyunları Festivali'ni başlatacak birkaç gün içerisinde. Orada genellikle hani yapımcıların oyunlarının demolarını deneyebildiğiniz, özellikle hani oyuncuların uzun zamandır beklediği oyunlar hakkında yeni bilgiler paylaşılacak. Şimdi Geoff abimizin bu Crimson Desert tarafıyla da yakınlığı bilindiği için ben E3 fuarında en azından o etkinlikte gösterileceğini düşünüyorum. Bunun yanı sıra Xbox tarafında da Xbox bu ara özellikle bu tarz yapımcılara çok büyük ataklar yapıyor. Onları satın alabilmek adına Xbox tarafında da belki öyle bir çalışma bile görebiliriz Xbox fuarında. Ama şu oyun E3 tarafında, yani önümüzdeki birkaç gün içerisinde yeni oynanış videolarıyla ve yeni bence bir çıkış tarihiyle biz oyuncuların önüne çıkacak diye düşünüyorum tekrardan. Gerçekten inanılmaz gözüküyor. Yani şu sahne falan, baksanıza, detaylara falan baksanıza. Ben bu oyunun böyle çıkacağını düşünmüyorum. Öncelikle herhangi bir PC'ye ya da herhangi bir oyun konsoluna bu grafiklerle, bu oynanış dinamikleriyle çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü zaten fark ettiyseniz oyunun tanıtım fragmanında bile FPS düşüşleri var. Yani fragmanı bile kaldıramıyor daha. Tabii oyunun hangi yılda, ne zaman, hangi ayda, hangi yılda çıkacağını bilmediğimiz için hani şey yapamıyoruz. Düzeltme yapılır, işte optimizasyon problemleri giderilir vesaire falan diyemiyoruz ama şu sahneye baksanıza.
Ejderha üzerindesiniz. Arkada kıyamet kopuyor. İnanılmaz patlamalar, çatlamalar. Aşağıda da bir cümbüş var. Siz de ejderhanın üzerindesiniz. Lan ejderhanın grafiği zaten günümüzdeki 55-60 tane oyunun grafiğine bedel. Hakikaten inanılmaz bir grafik, inanılmaz bir oynanış öğesi içeren bir oyun olarak geliyor Crimson Desert. Yeni nesil konsollara ve PC'ye çıkacağını biliyoruz. Kesinlikle PC'de oynanması gereken bir oyun ama PC'de herhalde 3080 Ti'ler mı 3090'lar mı ne bunu kaldırır gibi gözüküyor. 3080'ler kaldırır gibi gözüküyor. Ki bu abartısı şaka yapıyorum. Optimizasyonu güzel olursa birçok sistem kaldıracaktır ama hakikaten çok güzel duruyor. Hakikaten çok iyi gözüküyor. Benim bu E3'te görmeyi en en çok istediğim oyunlardan bir tanesi açıkçası. Çünkü dünyası, şu gösterdiği 5 dakikalık süre içerisinde 5 dakikalık fragmanda gösterdikleri ortamı, o açık dünyası ve karakterleriyle gerçekten iyi bir hikayeyle ve yaşayan karakterlerle bizleri içerisine çeker diye düşünüyorum bu oyun için ben. Siz ne diyorsunuz efendim? E3'te Crimson Desert'ten yeni şeyler bekliyor musunuz? Ben bu oyunun böyle çıkmayacağını düşünüyorum hala. Ama sizler ne diyorsunuz? Belki sizler daha farklı bir araştırma yapmışsınızdır Crimson Desert hakkında. Sizce böyle bir oyun gerçekten hayata geçer mi? Çıkar, biz oyuncuları sunulur ve oynanır mı? Yoksa böyle bir fragmanla kalır ya da grafikler downgrade mi yer? Düşürülür mü? İçerik daha mı kısıtlanır? Sizler neler düşünüyorsunuz? Bunları aşağıdaki yorumlar ve yorumlar kısmında beğenileriniz ve eleştirilerinizle, yorumlarınızla benimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Crimson Desert bu E3'te gösterilmesini en çok istediğim oyunlardan bir tanesi. İlerleyen günlerde inşallah hem yeni bir oynanış görüntüsü görür. Oyun hakkında daha fazla fikire sahip olabilir ve aynı zamanda inşallah bir de çıkış tarihi alırız efendim. İzlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Videoyu beğendiğiniz takdirde aşağıdan beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin efendim. Muhteşem grafikli, muhteşem bir oyun var önümüzde. Bakalım çıkacak mı? Siz ne diyorsunuz?